Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda SONOFF marka L3 Pro RGBIC Smart LED'i Ewelink uygulamasına tanıtımı nasıl yapılır sizlere detaylı bir şekilde anlatacağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Görmüş olduğunuz LED 5 metre boyundadır. İçerisinden ise şu şekilde çıkartalım. Kullanım kitapçığı, 5 metre LED, Type-C kablomuz, adaptör çıkmıyor içerisinden. Adaptörü biz harici olarak Sonoff'tan aldık. Burada adaptörümüz ve bu da bizim bağlantı kutusu. Bunu normalde şöyle kaldırıp şurada soket kısmı var. Soket kısmına bağlantı yapıyorsunuz. Bunu ise Ewelink uygulamasına tanıtıyorsunuz. Ewelink uygulaması sayesinde de bağlantı sağlıyoruz. Şimdi önce normal bağlantı sizlere göstereyim. Şöyle içerisinden bakın şöyle çıkıyor. Soketi ikisi yan, bir tanesi tek. Burada bakın ikisi yan yana, bir tanesi tek. Şu şekilde sadece içerisine delikler denk gelecek şekilde yerleştirip biraz bastırıyoruz. Yerine oturdu. Şu şekilde kutusunu takıyoruz. Daha sonra bu kısım Type-C. Type-C kısmını takıyoruz. Bunu ise adaptöre takarak enerjimizi veriyoruz. Enerji verdiğimizde görmüş olduğunuz cihaz bu şekilde yanıp sönüyor. Biz de Ewelink uygulamasına giriş yapıyoruz. Ewelink uygulamasına giriş yaptığımızda sağ üstte görmüş olduğunuz artı tuşuna basıyoruz. Cihaz ekle diyoruz. Ewelink uygulamasını biz kendi kullandığımız modeme tanıttığımızdan dolayı burada bir işlem yapmıyoruz ve sonraki diyoruz. Şu an cihazımız arıyor. SONOFF L3-5M-P'yi buluyoruz. Sağda görmüş olduğunuz artı tuşuna basıyoruz. Ve bağlantı kuruyor. Bizim burada lambalarımız yanıp sönmüyor ise buradaki sağdaki ok işareti gerçekleşmiyor. Bu esnada yapmamız gerekiyor. Buraya 5 saniye basıyoruz. Buradaki ledlerimiz yanıp sönüyor. Buradaki bağlantıyı o şekilde gerçekleştiriyoruz. Daha sonra ileri diyoruz. İsmi değiştirmek istiyorsak kalem işaretine basıyoruz. Burada istediğimiz herhangi bir ismi giriyoruz. Burada hangi odalar var ise buradaki odaları seçiyoruz ve bitti diyoruz. Sonraki diyoruz. Şu an bizim artık cihazımız eklendi. Bitti diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi karşımıza L3-5M-P geldi. Üzerine bir kere basıyoruz. Şu an bir bağlantı kuracağız. Cihazınız Wi-Fi ağına bağlansın mı? Bağlan diyoruz. Wi-Fi'ye bağlamak için buraya dokunun diyor. Buradaki zaten Wi-Fi seçiyoruz. Geri geliyoruz. Zaten bizim Wi-Fi normalde bağlantılı. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Şurada kayıt tuşu var. Kaydete basıyoruz. Cihaz şimdi kablosuz bağlantı değiştiriyor. İnternete bağlamak için birkaç dakika sürebilir diyor. Lütfen bekleyin diyor. Anladım diyoruz. Cihazımız bu şekilde bizim bağlantıyı kurdu. Buradan artık hangi seçeneği istersek rengimiz o şekilde yanıyor. Buradan şiddetini azaltıyoruz ve yükseltiyoruz.
Program oluşturabiliyoruz. Şurada programlar var. Geri sayım yapabiliyoruz. Daha sonra renk sıcaklığı var. Burada renk sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. İstediğimiz renk tonlara göre ayar yapabiliyoruz. Beyaza geldiğimizde ise komple beyaz o şekilde ayarlayabiliyoruz. Aşağıda katmanlar var. Sihirli ilerleme var. Buradaki sihirli ilerlemenin hızını arttırıp azaltabiliyoruz. Sihirli başa alma var. Bu şekilde hızını azaltıp arttırabiliyoruz. Buradan ayar yapabiliyorsunuz. Dalgalı istiyorsak buradaki ayarları kullanabiliyoruz. 7 renk dalgalı dediğimiz zaman bu şekilde oluyor. İptal etmek istediğim zaman 7 renk dalgamızı iptal ettiğimiz zaman da iptal ediyoruz. RGB'de dalgalanması var. Bunu seçtiğimiz zaman hızını da arttırabiliyoruz şu şekilde. Hızlı var. 7 renk türü bu şekilde. Hızını da arttırabiliyoruz. Bakın şu şekilde olabiliyor. Buradan tüm ayarları kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Mesela burada farklı bir sekmesi mevcut. 7 renk yanıp sön. Bu şekilde yapabiliyoruz. Seçim alanı yapabiliyoruz. Kırmızı, yeşil, mavi. Buradan ışık şiddetini arttırdık. İstediğim renk tonunda da bunları yakabiliyoruz. Bu şekilde de kendimize renk oluşturabiliyoruz. Buradaki artı tuşa bastığımız zaman en son hangi renk var ise, hangi renk yandıysa bunu buraya kaydedebiliyorsunuz. İstediğiniz renkler varsa burada seçenek yapıp misal şöyle bir ton belirledik. Buna artıya basarak artık butonu direktman buradan seçebiliyoruz. Mesela yeşil istedik. Bunu istedik. Buradaki tonları kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Sonoff'un L3 Pro Smart LED'ini Ewelink uygulaması tanıtımını gerçekleştirdik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bunu istediğimiz bilgisayar masalarında, TV ünitelerin arkalarında, etraflarında, karton PL'lerin perdeli kısımları var, gizli bölgeler var. Oralarda, mutfakta ise mutfak dolabının altlarında ışıklandırma gibi sistemlerde bunu kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ise bunu kendi mutfağımızda tezgah altına montajını ve bağlantılarını sizlere göstereceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.